Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün beş Ekim iki bin yirmi beş günlerden pazar, saatlerimiz on yedi kırk sekizi gösteriyor. Hepinize mutlu bir hafta sonu diliyorum. Gerçi çok az kaldı artık. Pazartesi günü yeni bir haftaya başlayacağız ve gerçekten tüm piyasalardaki dinamikler oldukça kısa süreli olarak değişkenlik gösteriyor. Fakat bizim içeride borsamız dışında tüm enstrümanların yukarı yönlü hareket ettiğini söyleyebiliriz. Bunların nedenlerine bakacağız ve bu yükselişler sağlıklı mı? Bunu inceleyeceğiz. Özellikle altın tarafında, gümüş tarafında oldukça fazla soru işareti var. Sizden gelen sorular var videoların altına. Hem bunlara cevap olması e, anlamında hem de genel olarak bundan sonra neler yapabiliriz ya da neler yapmamız gerekiyor, bunlara bakacağız arkadaşlar. Öncesinde vermiş olduğunuz kıymetli destekleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Gerçekten beğeni ve yorumlarınızla kanalımızı destekliyorsunuz. Yeni katılan arkadaşlarımız oluyor. Her gün e, bunu takip ediyorum ve onlara ayrıca teşekkür ediyorum. Takip etmeniz sizin menfaatiniz icabı. Evet, çok fazla sözü uzatmadan isterseniz videomuza geçelim. Ons tarafında yükselişler devam ediyor. Her zaman olduğu gibi altın bizi yanıltmıyor. Yükselmesine devam ediyor. Bakın şu anda üç bin sekiz yüz seksen altı dolarda kapatmış olduğunu görüyoruz. En yüksek seviyesi de üç bin sekiz yüz doksan yedi dolar. Yani e, zirve seviyede diyebiliriz. Çok az, on dolar, on bir dolar aşağısında kapatmış zirve seviyesinin ve yükselişlerin devam etmesini bekliyoruz. Bunun birçok nedeni var. Her videomda sayıyorum. E, yeni izleyen arkadaşlarım vardır. Kısaca buna da değineyim. Amerika Birleşik Devletleri'nin kapanmış olması ve bununla ilgili de herhangi bir somut adımın şu ana kadar atılmamış olması nedeniyle güvenli liman özelliğiyle altına olan talebin arttığını görüyoruz. E, Fed'in biliyorsunuz e, belli kararları verebilmesi için neyi takip ediyor? Verileri takip ediyor. Özellikle istihdam tarafındaki verileri takip ediyor. Biliyorsunuz yirmi dokuz Ekim'de de e, faiz kararını açıklayacak Fed. Fakat e, A B D kapandığından beri özellikle Fed'in takip ettiği iki veri gelmedi. Bu veriler olmadan Fed neye göre karar verecek? Bir önceki e, faiz indirimlerini biliyorsunuz e, istihdam piyasasındaki soğumadan dolayı vermişti. Fakat şu anda elinde gerekli veri yok. Bu kapalı kaldığı süre uzadığı sürece işler iyice çetrefilli hale geliyor. Bu da altına yarıyor. Neydi o gelmeyen iki tane veri? İşsizlik haklarından yararlanma başvurusu açıklanamadı e, bu kapanmadan dolayı. Bir de tarım dışı istihdam verisiyle e, işsizlik oranı verisi açıklanamadı. Aynı zamanda aynı gün açıklanan saatlik kazançlar verisi vardı. E, bunlar olmayınca Fed'in karar vermesi de oldukça güçleşecek. Fakat ben e, şahsi fikrimi soracak olursanız yirmi dokuz Ekim'e kadar, yani Fed'in faiz kararına kadar bir e, uzlaşı sağlanacak ve A B D tekrar açılacaktır diye düşünüyorum. Bunu da söyledikten sonra işte ons altını yükselten sebeplerden biri bu. Diğeri e, Herkesin dikkatle takip etmiş olduğu İsrail, e, Filistin arasındaki Gazze sorununun çözümüne yönelik e, Amerika Birleşik Devletleri'nin aracı olmasıyla e, gündeme gelen durum. Burada bir ilerleme var mı? Şu an için görüşmelerin devam ettiği söyleniyor. Hamas'ın kabul ettiği fakat birkaç konuda çekincesi olduğu bildiriliyor. Eğer bunlar aşılırsa ben altın üzerinde çok fazla e, yükselten etkisi bulunduğunu düşünmüyorum Filistin Gazze arasındaki durumun. E, bunun altın tarafını çözüm sağlansa dahi yüzde yüz etkilemeyeceğini düşünüyorum. Çünkü onun dışında e, Ukrayna-Rusya arasındaki sıkıntı daha büyük. Bakın geçtiğimiz gün e, bir açıklama geldi Putin'den. E, dedi ki eğer ki Ukrayna'ya Tomahawk füzeleri verirseniz Moskova-Washington arasındaki ilişkiler tamamen biter dedi. Birbirimizi unuturuz dedi yani. Artık bundan sonra konuşacağımız, istişare edeceğimiz hiçbir şey kalmaz dedi. Ayrıca Rusya Ukrayna'nın askeri endüstriyel tesislerine de e, büyük bir hava sahası düzenledi ve buradaki tahribatın çok büyük olduğu söyleniyor. İşte bunlar olduğu sürece, merkez bankaları altın topladığı sürece altın tarafında bir geri çekilme olmayacak gibi görünüyor. Geri çekilmeler olduğunda piyasa o kadar kendisini adamış gibi duruma, geri çekilme olduğunda bunu alım fırsatı olarak gören yatırımcısından sade vatandaşına herkes altına yöneliyor. Her zaman söylüyoruz, biz de söylüyoruz, geri çekilmeleri alım fırsatı olarak değerlendirin diyoruz. Altın satılmaz diyoruz. Bakın özellikle altını çizerek söylüyorum. Altın satılmaz. Belki altın alıp başını gidecek. Siz orta ve uzun vadeli yatırımcı olursanız dolar T L'den destek geldiğinde gram altın yatırımcısı inanılmaz karlar elde edecek. Biraz sabırlı olan altın yatırımcısı çok paralar kazanacak arkadaşlar. Hem de hiç riske girmeden. Bunu özellikle az önce de söyledim. Altını çizerek söylüyorum artık. Altını çizerek dört bin dolarların çok yakın olduğunu, dört bin dolarların geçilmesi ve kalıcı olması durumunda da dört bin yüz dört bin iki yüz dolarları konuşacağımız günlerin yakın olduğunu söyleyebilirim. Çünkü her düşüş alım fırsatı olarak tüm dünyada değerlendiriliyor. Merkez bankaları da aldıkları külçe altını, ki fiziki altın çok önemlidir altın piyasasında, satmamak üzere aldıklarından dolayı piyasadaki volatilite aşağı yönlü olmuyor arkadaşlar. Küçük satışlar ardından daha büyük alışları beraberinde getiriyor. Bakalım ilerleyen günler bize neler gösterecek. İşte gram tarafına baktığımızda beş bin iki yüz sekiz T L olduğunu görüyoruz. En yüksek seviyesi de bugüne kadar beş bin iki yüz on altı T L. Yani hiçbir şey kalmamış. Neredeyse zirve seviyesinden kapattığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Gram altınlarınıza sahip çıkın. Her düşüşü alım fırsatı olarak değerlendirin. Al sat, alayım, e, satayım, bundan sonra düşünce düşükten alayım olayını hiç gündeminize dahi getirmeyin arkadaşlar. Yani küçük bir düşüş oldu. Aa, daha da düşer satayım, sonrasında daha düştüğü seviyeden alırım, size büyük zararlar getirir. Bunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar.
Altın satılmaz. Bu aralar belki satacağımız, satalım diyeceğimiz zamanlarda gelecek ama bu zaman o zaman değil arkadaşlar. Bakın birkaç dakika önce söyledim. Dolar T L'nin desteği olmadan gram altın beş bin iki yüz sekiz T L. Lütfen bu söylediğimdeki anlamı iyi bir şekilde anlayarak altınlarınıza sahip çıkın. Ev buluyorsanız, kendi evinizse, yatırım değilse hiç düşünmeyin. Gözünüzü kapatın, altınınızı bu zirve seviyeden bozdurun, evinize alın. Arabamın modelini değiştireceğim. Satmıştım. beş yaşında arabam vardı. Şimdi onunla sıfır araba alabiliyorum. Alın. Çok istiyorsanız, araba sizin için gerekliyse, ki ben arabanın gereksiz olması durumunda hiç alınması taraftarı değilim arkadaşlar. Ama ev, arsa, kapatın gözünüzü, bu yüksek seviyelerden, zirve seviyelerden alın. Darphane altın sertifikasının çok üzerine düşerek e, söylüyorum. altmış sekiz lira altmış üç kuruş, yani yüzde biri bir gramın. Bunu grama çevirdiğinizde altmış sekiz, altı bin sekiz yüz altmış üç T L yapıyor. Bu inanılmaz bir fark. Serbest piyasadan da çok yüksek. Bankalar arası kurdan da yüksek, çok yüksek. yüzde yirminin üzerinde bir fark var buralarla arkadaşlar. Buradan ne yapılır? Buralar tehlikeli seviyeler. Gram altında, ons altında bir miktar geri çekilme olsa burada çok daha sert düşüşleri görebiliriz. Bakın buralarda yapılacak en mantıklı şey bir seçenek olarak, seçenek olarak diyorum, bununla ilgili videolarım da var. Çok ucuza yüzde yirmi yirmi beş daha altına fiziki altın alabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bir hesap edin. altı bin sekiz yüz altmış üç T L'den darphane altın sertifikasını satın. Gidin kapalı çarşıdan gram altın alın. Kapalı çarşıda gram altın ne kadardı arkadaşlar? Hafta kapanışında beş bin üç yüz doksan altı, beş bin dört yüz T L deyin. Arada bin dört yüz T L fark var arkadaşlar. bin dört yüz T L fark var. Buna göre kararınızı verin. Şu anda elinde darphane altın sertifikası tutan arkadaşlar ellerinde saatli bomba tutuyorlar arkadaşlar. Onu söyleyeyim ben. Buna göre artık kararınızı verin. Tabii ki en doğrusunu siz bilirsiniz. Ben söylediklerim doğru olmayabilir. Yanılıyor olabilirim. Yanılmak e, herkese mahsus bir şey. Sihirli küremiz yok. Bakıp böyle olacak diyemiyoruz. Ama nelerin mantıklı olabileceğini bir seçenek olarak da burada anlatıyoruz. Gümüşte kırk sekiz e, dolara yakın bir seviyeden ons tarafında kapattı. Burada da yükselişler e, devam ediyor. kırk dokuz buçuk dolar seviyesini bekliyoruz. O geçildiğinde herhalde elli dolarların önü açılmış olacak. Buralar alım için ons altında da, gram altında da, e, gram gümüşte de çok yüksek seviyeler. Buralardan al demek doğru olmaz arkadaşlar. Sat demek zaten tutun diyoruz. E, orta ve uzun vadeli yatırımcıysanız her seviyeden altın alınır. Ben önümde bir yıl var, bir buçuk yıl var diyorsanız alınır. Ama kısa vadede elime para geçti, ben bunu alayım, e, bir ay sonra satacağım derseniz çok yanılırsınız ve çok zarara girme ihtimaliniz yüksek. E, özellikle Altın ve gümüş tarafındaki, özellikle de dediğim gibi altın tarafında bu alsatlar çok doğru olmuyor. Bununla ilgili bir videom var. Ee, izlerseniz size çok faydalı olacaktır. Grafiklerle ispat edilmiş ve gerçekten size büyük fikir verebilecek bir video arkadaşlar. Onu mutlaka ince, inceleyin. Al sat yaparak zengin olunur mu diye hatırlıyorum kapak e, resmindeki yazıyı. Gümüş tarafında zaten e, altmış beş T L'yi artık takip ediyoruz. altmış T L'nin geçilmesini bekliyorduk. Geçildi. Şimdi önümüzde altmış beş T L var. O geçilir ve kalıcı olursa artık yetmiş T L'lerin önü açılmış olacak. Bitcoin tarafında sert yükselişleri gördük. Tarihi zirveler geldi arkadaşlar. Bitcoin'de de yüz yirmi beş bin altı yüz on yedi doları gördü. Bir miktar geri çekildi. Şu anda yüz yirmi iki bin dokuz yüz doksan yedi dolar. Ne diyorduk? yüz on altı bin doların üzerine gelirse, kalıcı olursa yükselişler başlar. Fakat siz yine de temkinli yatırımlar yapın. Canınızı yakacak seviyelerde, miktarlarda yatırım yapmayın diyorduk. İşte yine zirve seviyeler. Muhtemelen buralardan da alanlar olacaktır. Sonra bir düzeltme gelecek ki nitekim neredeyse üç bin dolar kadar bir geri çekilme gelmiş. Çok dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Borsa tarafında on bir bin seviyesinin altına gelinmesiyle birlikte kademeli olarak alımlar yapılabilir. İşte bunlar çok sağlam BIST otuzda, BIST yüzde hisseler olabilir. Önünüze vade koyuyorsanız bir yıl, bir buçuk yıl, iki yıl belki de altından daha fazla getiri elde edebilirsiniz. on bin sekiz yüz seviyesinin altında kademeli olarak alımlar yapılabilir. on bin altı yüz, on bin dört yüz, on bin iki yüz buralar hep kademeli alım seviyeleri. İşte bankalar, holdingler, G Y O'lar başta bu sektörler olmak üzere bir portföy çeşitlendirilmesine gidilebilir. Borsada iyi alım fırsatları görebiliriz. Yarın da çok önemli Halkbank davası var. Halkbank davasından e, olumlu bir durum söz konusu olursa burada alımlar gelebilir. Tam tersi durumda düşüşler derinleşebilir. Özellikle bankalar, holdingler tarafında buna dikkat etmekte fayda var. Borsanın moralini işte bu e, Halk Dav- Halkbank davasından çok net bir sonuç çıkmaması, aynı zamanda enflasyonun çok yüksek gelmesi ve faiz indirimlerinin sekteye uğrayabileceğiyle ilgili kuşkuların artması sıkıntı yarattı ve zaten son zamanlarda borsayı en çok etkileyen konulardan bir tanesi buydu. Faizler inecek, borsa hareketlenecek ama böyle olmadı. İçeride siyasal gelişmeleri de takip edeceğiz. Onların da e, olası negatif siyasi gelişmeler e, borsanın moralini bozduğu takdirde bu düşüşlerin daha da derinleşeceğini, on binler seviyesine daha da yaklaşacağını düşünebiliriz. on bin dört yüz çok kritik bir seviye.
Buraları takip ediyor olacağız. Evet, rasyo aşağı gelmeye devam ediyor. Paladyum'dan başladık. Paladyum'da da bin iki yüz altmış dört dolar seviyesini görüyorum şu anda. yüzde bir nokta altmış üç yükselişle kapatmış. bin iki yüz seviyesinin üzerinde kaldığı sürece yükselişlerin devam edeceğini söyleyebiliriz. Platine baktığımızda yine aynı şekilde rasyonun geri çekilmesiyle birlikte gümüşle başlayan yükseliş Paladyum'a ve platine de sıçradı arkadaşlar. Burada da bin beş yüz doların üzerinde kaldığı sürece yükselişlerin devam edeceğini söyleyebiliriz. bin altı yüz seviyesinin üzerinde kalıcı olursa yükselişler daha da ileri seviyelere gelebilir diye düşünüyorum. Kıymetli metallerdeki yükselişler bugüne kadar nasıl oldu diye bakacak olursak, e, gümüşte yüzde elli üç bir yükseliş gördük yılbaşından itibaren bugüne kadar. Platinde yüzde elli bir yükseliş vardı. Altın üçüncü sırada yüzde kırk beş dolar bazında bir yükseliş kaydetti. Paladyum'da da yüzde otuz dokuz bir yükseliş gördük arkadaşlar. Yani sıralama gümüş, platin, altın olarak gitmiş içinde bulunduğumuz yıl itibariyle. Evet, toparlayacak olursak kısaca tüm videonun özeti olarak altınlarımıza sahip çıkıyoruz. Tüm dünyanın yaptığı gibi, merkez bankalarının yaptığı gibi tüm düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendiriyoruz. Gerekli olmadıkça altın bozdurmuyoruz. Sağlık sorunuydu, mücbir sebepti. Ev, araba almayacaksak altınımızı bozdurmuyoruz. Yeni alım yapıyoruz. Bu aynı şekilde gümüş sevdalıları için de geçerli. Borsa tarafında düşüşleri orta ve uzun vadeli yatırımcıysak alım fırsatı olarak değerlendiriyoruz. En azından portföyümüzü çeşitlendiriyoruz. Borsa tarafında orta ve uzun vadeyi önüne koyan yatırımcı için önemli günler geliyor. A B D borsalarında şişkinlik devam ediyor. Tüm dünyada A B D'de dahil olmak üzere tahvillere olan ilginin azaldığını, dolar varlıklardan çıkışında gün geçtikçe arttığını görüyoruz. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım önümüzdeki hafta hepimiz için karlı, mutlu ve sağlıklı bir hafta olur. İyi akşamlar diliyorum.